Bana bakın kızlar. Eğer bu sefer de yürüyemezseniz vallahi çıldırırım. Hazır. Son, iki, üç, dört. Müzik.
Burası lan Fican. Abi korkuyorum ya, gebertecekler bizi sapık sapık diye ya.
Hadi bakayım. Hadi, hadi Nazan yürü bakayım şöyle. Yürü, yürü, yürü. Hadi bakayım ha. Dön şöyle. Dön, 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 dön. Bakayım. Dön.
Korkut.
Stop, stop. Ahlat gibi niye durdun yavrum? Yürüsene.
Bir tanıdığımı gördüm de.
Ay şimdi çıldıracağım. Bana bak, senden var ya hiçbir şey olmaz.
Adam gibi konuş lan sünger.
Aa! O da kim öyle? Ay teröristler bastı. Yetişin, yetişin. Teröristler bastı.
Yürü lan. Yürü lan Jale, gidiyoruz. Yürü lan. Yürü.
Git buradan Korkut, beni rezil ediyorsun.
Ne? Ben rezil ediyorum ha? Ulan bitirdin lan beni, bitirdin. Ömrümü çürüttün lan. Ulan sen ne biçim bir insanmışsın? Ne kaçak birisiymişsin lan sen. Ulan aileni düşünmüyorsun. Beni de mi düşünmüyorsun lan? Allah'ın kitabın yok mu lan?
Aa, yetişin güven.
Bağırma lan, konuşup gideceğiz.
Yaşatmam lan seni. Yaşatmam lan. Vazgeçeceksin lan bu sevdadan. Yok lan sana yarışma marışma, ağzını burnunu kırarım lan.
Tanımıyorum seni Korkut. Çıkarın şu baltı girmemiş hayvanı.
Jale bırak diyorum şu yarışmayı. Bırak diyorum, bırak lan, hadi bırak diyorum lan. De lan.
Bırakmıyorum.
Tamam lan tamam. Ulan tamam bırakın lan, kendim çıkacağım efendi gibi ya. Sen şimdi bırakmıyor musun lan?
Hayır Korkut.
Bakın bırakmıyormuş, bari siz bırakın ya. Bırakmıyorsun ha. Nah bırakmıyorsun lan Jale. Kaydırdım tüpünü. Yok yarışma marışma, sen benim güzelimsin lan.